Çocuk mama çok küçükmüş. Şimdi yiyeyim.
Ne oldu Zeynep'ciğim? Hii, bu kadar abur cuburu sen mi yedin anneciğim? Ya sen bu kadar abur cuburu nasıl yersin? Karnın ağrır tabii anneciğim. Çok mu ağrıyor karnın Zeynep? Ay anneciğim, doktor ablayı çağıralım mı? Seni bir muayene etsin. Dur doktor ablanı arayayım, hemen gelsin. Alo. Zeynep'in doktor ablası, hemen gelebilir misiniz? Zeynep'in çok kötü karnı ağrıyor. Hemen bekliyoruz. Tamam Zeynep'ciğim, hemen doktor ablan gelecek, biz bekleyelim. Aa, doktor ablası hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zeynep çok abur cubur yedi, karnı ağrıyor. Bak yerinden kalkamıyor bile.
O zaman bir bakalım.
Bir muayene edin doktor ablası.
Çanta boylama.
Zeynep'ciğim, doktor ablanın çantasını <laughs> kurcalama. Bizim Zeynep biraz yaramazdır da.
Bir bakalım.
Doktor hanım, ben tutuyorum çantanızı. <laughs> Çantası verin. Çanta. Bak yaramaz bu, yaramaz. Dur doktor abla muayene edecek seni. Ver anneciğim.
Vereceğim. Bakalım.
Karnı ağrıyordu doktor ablası.
Biraz abur cubur çok yemiş.
Evet, abur cuburları çok yedi. Elinden zor aldım.
Biraz meyve yerse iyileşir.
Aa evet Zeynep, meyve yemelisin anneciğim. Tamam doktor ablası, çok teşekkür ediyorum. Ben Zeynep'e hemen meyve yedireceğim.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Merhaba çocuklar. Elimde bir tane renkli, bir sürü renkli sakızlar var. Bir kova. Bir kovada ekşi şeker var. Biri Zeynep'in, bir tanesi Elif Nur'un. Şimdi bu kovadaki şekerleri görünce çok sevinecekler. Merhaba kızlar. Bakın bende ne var? Bir kova ekşi şeker, bir kova renkli sakız var. Anneciğim o da senin.
Ben eşliyorum.
Zeynep. Tamam paylaşın o zaman. Elif Nur. Anneciğim bir kova var. Hepsi size yeter. Elif Nur, Zeynep'i kovalama. Kızlar koşturmayın. Zeynep, Zeynep.
Vermezsen bunu kaydıraktan döküyorum.
Eyvah, abla tehdit ediyor bizi Zeynep. Ablayla paylaşır mısın? Ablayla paylaşır mısın Zeynep? Anneciğim bir kova, sen bunu bitiremezsin zaten.
Aç.
Açalım mı onu? Elif Nur, onları sakın dökme kızım.
Evet, dökeceğim.
Dökmüyorsun onları. Aa! Ay inanmıyorum, ne yaptın Zeynep? Zeynep ne yaptın? Elif Nur niye döktünüz kızlar? Ya havuzun içine döktünüz. Allah'tan içinde su yoktu.
Gel bunları toplayalım. Ya su olsaydı ne olacaktı? Elif Nur, ya su olsaydı anneciğim içinde? Zeynep gördün mü, ablayı kızdırdım döktü ama sen de döktün. Niye döküyorsunuz ya? Bak içinden alıp alıp yiyorlar. Alıp alıp yiyorlar içinden. Zeynep böyle dökünce daha mı iyi oluyor yerden yemek? Bak yaramazlık yapıyorsunuz. Oynuyorlar bir de içince. Çabuk karıştırma Elif. Elif karıştırma. Niye karıştırıyorsun ya? Çabuk toplayın onu kovalarına. Kovalarına koyun.
Hayır. Hayır. Hayır.